Benim bu konuda küçük teorim var. Hani bir kadın yeri geldiğinde kendini gizlemek için de saçlarını kullanabilir. Evet. Kendini kapatıp insanlardan uzaklaşmak istediğinde o saçları kullanabilir. Yeri gelip binlerce kadının arasında en parlak gözükebilmek için de saçlarını biraz daha ön plana atıp kendini de gösterebilir. Yani kadınlar saçlarını bir zırh gibi de kullanabilir. Ben mesela yaşadığım çok küçük bir, az önce hanımefendinin söylediği konu çok hoşuma gitti. Bir gün saçını böyle platin isteyen bir kadın geldi. Ben direkt koltuğa aldığım takdirde her şey hazırdı. Yani başlayacaktık. Sadece bir kahve, sadece nasıl bir şeyler istediğini konuşmak için bir kahve içtik. <laughs> Yani finalde kadının platin istemediğine karar verdi. Yani eğer ki ben o platini aldığım noktada biz bu saçı yapmış olsaydık bu işi gerçekten sadece para için yapmış ve o saçı bedavaya yıpratmış olacaktık. Olayın biraz daha detayına indiği takdirde bir kahvelik bir beş dakika. Hakikaten o kadının aslında istediği şey sarı saç değil, küçük bir değişim, kendini ifade edebileceği küçük bir anı olacakken orada bu kısmın parayla eş tutulmayan ki o insan e, hala on yıldır benim hayatımda, benim salonuma gelen bir insan, hani hala söyler. Yani o gün saçımı açmadığın için çok mutluyum. Yani bir yere gitsem bu saçı ben zaten açtıracaktım. Hani ben orada kazancıma bir ket vurmadım. Ben orada bir insan kazandım ve yıllar geçse de hala şu an benimle olması o insanı dinleyebildiğimizi ifade ediyor. Konularımızda iyi olduğumuz kadar da kuaförlerle müşterilerin aralarında bir köprü olmak gerekiyor. Neden? Çünkü müşteri kuaförünü anlamıyor, kuaför müşterisini anlamıyor ama yapacağı işin reelsini düşünüyor.
Evet.
Yani bilmiyorum hangi soruna cevap verdiğimi de bilmiyorum ama <laughs> verdiğim bir şey.
Evet.